Ne yapıyoruz abi?
Beni şirkete bırak. Sen öğleden sonra tekrar geleceksin buraya. Yine bir derse ihtiyacı var bizimkinin.
Anlaşıldı abi.
Sen miydin?
Abim işleri halletmiş mi diye soruyor.
Tamam gel, içeride konuşalım. İster misin? Tencerede daha var.
Yok. Afiyet olsun. Sen bana patronun duymak istediklerini söyle yeter.
Ben Seyhan'a söyledim ne söyleyeceksen. Seni boşuna göndermiş. Hisselerin üzerinden tedbirin kalkacağı falan yok. Ne bakıyorsun? Git patronuna söyle. Anlamadın galiba.
Kes tıraşı. Biz seni anladık da sen bizi anlamadın galiba. Eğer bizi oyalarsan başına gelecekleri biliyorsun değil mi? Hisseleri devretmeye yanaşmazsan birkaç gün içinde kalan borcunu da ödemek zorunda kalacaksın.
Birkaç gün mü? Siz delirdiniz mi be? Ha deyince bir milyon bulmak kolay mı ha?
Ben anlamam. Seyhan abi öyle istiyor. O öyle istiyorsa ben de öyle istiyorum demektir.
Patronun gitti, sen mi çıktın şimdi başımıza? Beni tehdit mi ediyorsun ha?
Tehdit demeyelim. Uyarıyorum. Geçen sefer uyarıları dikkate almadın. Bak başına neler geldi. Yine mi öyle olsun?
Ben başıma neler geldiğini unutmadım. Bunu bana yapanın kim olduğunu da unutmadım. Ama sen de şunu unutma. Filler tepişir, çimenler arada ezilir. Ne yapıyorsun sen be?
Bak aslanım, iyi dinle. Kanın arabanın lastiklerinden daha yeni temizlendi. Ama yine kan aksın diyorsan dert değil. Ama sonra bana iş çıkıyor. Ben uğraşıyorum.
Tamam, sakin ol.
O zaman aklını başına al. Geçen sefer nasıl üzerinden geçtiysem, nasıl bağırta bağırta kırdıysam kemiklerini yine yaparım. Ama yazık sana. Bak bacağının birini kaybettin. Diğer bacağın sağlam kalsın bari. Anlatabiliyor muyum?
Biliyordum. İlkay değildi, biliyordum.
Anladın mı dedik?
E anladık be, defol git.
Bak, bana öyle aksi hareketler yapma. Ben Seyhan abiye benzemem. Alırım kılıcı.
Patron iyice uyar dedi. Umarım anlamışsındır. Yok. Anlasan anladım derdin. Dur ben sana anlatayım.
Ne yapıyorsun be? Allah kahretsin!
Bak bu tam olmadı. Hayal gücünü kullan biraz. O kafa ketçap yerine kana bulanacak.
Sen? Sakın bir aptallık etmeye çalışma. Arabayı çalıştır.
Sen kimsin be?
Şakam yok. Yürü dedim. Ne bakıyorsun be, yürü!
Tamam tamam, sakin ol.